Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emrah Eroğlu. Bugün Fiat Palio aracımızın ikinci bölümünü izleyeceğiz. İkinci bölümde neler yapacağız? Aracın kapağı temizlenecek ve diğer parçaları temizlenecek. Daha sonra montajını sağlayacağız. Kapak montajı nasıl yapılıyor, diğer aksamlar, diğer işler nasıl yapılıyor bunları göstereceğiz size. Video başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanala aboneyseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. O zaman lafımızı fazla uzatmayalım, artık videomuzu oynatalım. Temizlemeden önceki ilk hali bu şekilde. Bloğumuz güzelce temizlendi. Herhangi bir problem yok. Şu an silindir kapak saplama giriş yerlerine fren hidroliği sıkacağız arkadaşlar. Eski pasları, pislikleri hepsini götürecek ve yeni cıvatalarını sıkacağız. Kapağımız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz, güzelce ayarlanmış. Sübaplarımızı görüyorsunuz. Sübaplar yanmış zaten. Bunlar komple değişmiş. Kapağımıza yapılan işlemler: yüzey taşlama, yuva taşlama, sübap değişimi, guide değişimi, sübap ayarı montajı, duman lastiği, kaynak yapılmış ayrıca. Kaynak yerlerimizde şurada belli zaten. Şimdi jiletinsiz tertemiz görüyorsunuz.
Evet, buralar normalde çürüktü hep. Buralar, buralar hep çürüktü. Kaynakla dolgu oldu. Tesviyelendi. Şu an kapak çok güzel oldu.
Emme manifoldumuzun eski lastikleri çıktı. Yenileri takılacak. Fakat önce bir güzelce temizlenecek buralar. Yeni contalarımız takılıyor. Devir daimimiz sökülüyor.
Bak. Tamam, sök sen oğlum. Emrah gel. Evet, bu eski triger kayışı. Gördüğünüz gibi kopmak üzere. Tam zamanında sökülmüş. Yani eğer kapak sökülmeseydi bir süre sonra bu kayış kopacaktı. Gördüğünüz gibi nasıl yarılmış.
Evet. Gerçekten bayağı kötü.
Normalde. Evet.
Toplamda 4 tane civatımız bulunuyor.
Araçta antifriz kullanılmamış.
Bir tane daha contası var. Hayır.
Yok, o şey saplama. Somunu var sadece. Çekebilirsin. Evet. Çek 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 çek. Aynen öyle.
Vermiyor.
Oo, devir daima bak.
Yani devir daim bu hale geldiyse bu araba nasıl devir daimden su kaçırmamış?
Helal olsun.
Vallahi devir daim bile çürümüş. Antifrizi yasak etmişler bu araca. Vallahi. Hiç bakım olmamış arabaya. Hiç. Ver bakayım.
Acaba motorun içi ne durumdadır?
Motorun içini zaten ne durumda bilemiyoruz.
Bu da yeni devir daimimiz. Şimdi güzelce temizliği yapılacak buranın, devir daimimizin montajı sağlanacak. Bujilerimizi takıyoruz. Kapağı taktıktan sonra zor oluyor biliyorsunuz. İlk bölümde bayağı zorlanmıştık. O yüzden en güzeli bu şekilde takmak. Devir daimimizin giriş yeri güzelce temizlendi. Gördüğünüz gibi ayna gibi oldu. Şu an içindeki pislikleri bez ile temizliyoruz. Devir daimimizi takmadan önce altını ve üzerini sıvı conta ile güzelce dönüyoruz. Temizlediğimiz zemine takılıyor. Yeni termostatımız takılmadan önce contasını güzelce bir sıvı conta ile dönüyoruz. Herhangi bir kaçak olmaması için. Bu contaya güvenmeyin arkadaşlar. Sıvı conta sürün. Bir daha işçilik yapmamak için. Şu an silindir kapak contamızı takıyoruz. Contayı takmadan önce ısıya dayanıklı soba boyası ile güzelce boyuyoruz. Contanın ömrünü uzatıyor. Contanın da 1.4, 1.2, 1.6 olup olmadığını kontrol edin.
Pistonu aşağı alalım.
1.6 araca 1.4 contası takarsanız piston bu sefer yukarı çıkmaz. Ondan sonra tekrar kapak açmak zorunda kalırsınız arkadaşlar.
Yeter.
Bobinimizin temizliği yapılıyor. Fakat temizlik yaparken bu aralara da fare pisliği girmiş hep.
Sıçmış hep buralara. <laughs> Baksana ya.
Görüyorsunuz.
Neyse ya.
Şu an kapağımızı atıyoruz. Haydi bismillah. Parmağa dikkat bile ustam.
Contayı abine ayarlamışsın ama.
Silindir kapak saplamalarımızı sıkmaya geldi sıra. 6,5 kilo sıkıyoruz arkadaşlar. 3, 5 ve 6,5 olmak kaydıyla 3 partide sıkıyoruz. Sıra geldi trigere. Trigeri takmadan önce güzelce bir temizliyoruz.
Dövüşelim ya o zaman.
Biz dövüşmeye karşıyız Bilal.
Ne demek istiyorsun yani şimdi abi?
Erkan abim biliyor onu. Nerede o?
Savaşmayın abiciğim.
İşte Bilal diyor ya, dövüşmeye karşıyız diyor.
En güzeli kavga iyi bir şey değil.
Geveze aldığımızda düşmansın.
Külbütör kapak contamızı takmadan önce güzelce bir temizliyoruz.
Ya öyle konu açılmadı.
Sen açtın ya.
Öyle açılmadı.
Dur başta soracağım. Dur. Başta soracağım.
Ne soracağım lan?
Külbütör kapak contamızı takmadan önce altına ve üstüne güzelce sıvı conta sürüyoruz.
Şey çekelim kulağa.
Külbütör kapağından herhangi bir yağ kaçağı olmaması için sizler de bu işlemi yaparken sıvı silikonu sürmeyi unutmayın arkadaşlar.
Basamaklı eldiveni ver. Sen var Basamaklı eldiveni ver.
Çünkü yağ kaçağı olabiliyor. Bunu en minimuma indiriyorsunuz bu şekilde.
Erkan abi düşer mi öyle kayar mı? Düşen bir şey kalmadı. Sadece bir kulağa saracağım, o kulağa saracağım yine atacağım. Ya yaptığımız iş değil. Masadaydı.
Contamız takılı. Son olarak üstüne inceden sürüyoruz arkadaşlar.
Yerdeydi bak, yerde var.
Kapağa yapışması için.
Bir tane bak kaç.
Manifold contamız takılmış. O sahneyi çekemedim ama görüyorsunuz şu sıvı. Badal arkadaşlar, contaya sürün. Isıya dayanıklı. Egzoza özel bir conta. Bunu sürdüğünüz zaman kaçak olayını en minimuma indiriyor. Bazı somunlarımız arızalı olduğu için şu an 3 tane yeni somun takviyesi yapıyoruz. Rondeleli, pullu özel bir somundur.
Bu nereden? Bu da mı bagajdan geldi?
Evet.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkürler Remzi abi, hoş geldin. Aracımızın triger kayışı takıldı. Trigerimizin sentesi, şuradaki kerteği görüyorsunuz.
Bu buraya geliyor.
Buradan
Şuraya denk geliyor. Tam burada aynı şekilde kertik var.
tam buradaki kerteye gelecek. Kapaktaki kerteye.
Hı hı.
Bu şekilde olursa üst taraf sentede, alt tarafı senteye almak için de krankı çevirerek 1 ve 4. pistonu en üst ölü noktaya alıyorsunuz. Bujiden de kontrol edebilirsiniz ölü noktada mı diye. Öyle olursa altta sentede oluyor. Şu an aracımızın bir problemi yok.
Aynen öyle.
Çalışmalar devam ediyor. Aracımızın suyu tamamlanıyor. Müşterimiz bir hafta kontrol edecek su kaçağı var mı diye. Eğer su kaçağı yoksa bir hafta sonra gelecek ve aracın antifrizini koyacağız arkadaşlar. Şu an test aşamasında. Aracımıza bir marş yapacağız. Aracımızın havasını alacağız. Havasını almak için en sağlıklı yer LPG regülatörü, yani beyindir arkadaşlar. Beynin su girişi ve çıkışından eş zamanlı olarak su gelirse aracın havası alınmış olur. Bu arada ustalar ben yokken kontrolünü sağlamışlar. Araç ateşleme yapmadığı için crank sensörünü değiştirmişler. Gördüğünüz gibi bu değişmiş arkadaşlar. Ateşlemeyi kesmiş çünkü. Yeni sensörümüz. Yeni sensörümüz de bu. Sıra geldi triger kapaklarına. Öncelikle tesisatımızı kapakların arasına sokuyoruz. Biliyorsunuz göstermiştik bunu. Şimdi triger kapağımızı bağlayacağız. Hava filtremizi görüyorsunuz.
Az daha bana gel.
Şimdi bu da değişecek.
Oynuyor mu?
Yeni hava filtremiz şu anda takıldı. Sıra geldi kayışların montajına. V kayışımızda bir problem yok. Direksiyon kayışımızı görüyorsunuz. Tertemiz. Değiştirmeye gerek yok. 1,5 litre bile yok. Bu kadarcık yağ kalmış. Kilometre sorunu içinde kilometremiz sensörlü olduğu için telli değil. Bu yüzden elektrikçinin kontrol etmesi gerekiyor. Kilometre sensörü de bu arkadaşlar. Görüyorsunuz yeni takılmış. Buna rağmen hala sıkıntı varmış.
Bir de teflon getirin buraya.
Bunun için bir elektrikçinin kontrol etmesi gerekiyor. Yağ filtremiz sökülüyor.
Yeni yağ filtremiz takıldı. Motor yağımızı dolduruyoruz şu an.
Aracımızın çoğu işlemi bitti. Benzinde gaz yemesi. Hiçbir problem yok. Gazı alıyorum. Şu an gazda. Gaz yemiyor. Ufaktan bir tekleme gibi bir sıkıntı var. Fark ettiniz şu anda. Gaz filtresini görüyorsunuz. Bunu önce bir değiştireceğim. Daha sonra bilgisayarda ayarlanması yapılacak. Hala düzelmezse enjektörlere bakılacak. Yeni filtremizi taktık. Filtreyi takarken de aracın beyninden enjektöre gidiş kısmı. Bakın ok yönünü görüyorsunuz. Beyinden ok yönünde geliyor ve enjektörlere gidiyor. Manifolda gidiyor. Buna dikkat edin. Ters takmayın. Şu an araç gazda, çıt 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 sesi duyuyorsunuz. Hala bir yememezlik var. Kalibrasyonumuz atıldı. İnce gaz ayarları da verildi ama hala gazda bir ilk başta bu şekilde gaz yememezliği var. Bakın tekrar gösteriyorum. Aracı benzine aldım. Şu an benzinde. Benzindeki gaz yemesi. Benzinde hiçbir problem yok. Enjektörlerimiz şu anda değişiyor. Yeni enjektörler. Erkan Usta memelerini ayarladı. Tüm değerleri ayarladı. Montajını sağlayacak ve bilgisayarda yakıt ayarlaması yapacak. LPG emiş kelepçelerimiz değişiyor. Bunlar birazcık aşınmış. Normalde sıkı tutması lazımken yerinden çıkıyordu. Bunlar da ayarlandı. Fakat enjektör hortumlarından biri kısa geldiği için Erkan Usta hortumu değiştirdi. Enjektörlerin montajı tamamlandı. Şu anda aracımıza bir kalibrasyon atıyoruz tekrar. Şu an işlemler tamam. Araç şu anda gazda. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi.
Benzini aldım. Benzindeki gaz yemesi. Giresun'un G'si yani gaz demek. Giresunlu kardeşlerimize selam olsun. Şu an gazdaki gaz yemesi. Klima gazını fullleyeceğiz. Debriyajla ilgili kontrol ettik. Debriyaj dibe düşme problemi şu anlık yok. Kontroller devam ediyor. Cihazımız araçtaki pis gazı komple boşaltıyor arkadaşlar. Vakumlamasını yapıyor. Kaçak kontrolünü yapıyor. Herhangi bir kaçak varsa gazı basmıyor. Full otomatik. Kaçak kontrolümüzün son saniyeleri. İbreleri görüyorsunuz. Aracımızın klima gaz dolum işlemi bitti. Fişimizi de çıkarttık. 550 gram gaz bastık araca. Şu an aracın şanzıman yağını kontrol ediyoruz. Tam olarak kontrol yeri burada.
Gel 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 gel, ben çekiliyorum kenara. Hepsi senin için.
Teşekkür ediyorum Bilal Bey. Çok naziksiniz.
Şimdi gördünüz mü?
Şanzıman yağımız var. Bir problem yok. Aracın işlemleri bitti arkadaşlar. Su kapağımız değişti. Contası sıkıntılı olduğu için. Aracın polen filtresi de değişti arkadaşlar. Görüyorsunuz durumunu. Yağ kartı ve triger kartı yazıldı. 175.800'de yağ bakımı oldu. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, LPG filtresi, antifriz bir hafta sonra konulacak. Şanzıman yağı, diferansiyel yağı kontrol edildi. Triger kartımız. Biz kartvizit yaptırdık. Normalde yapışkanlı yapışkanlar sıcaktan atıyor. Bu yüzden kart şeklinde yaptık. Bunu ruhsata koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Debriyaj olayı tekrar gerçekleşti. Biz kontrolünü sağlamıştık. Bir problem yoktu ama şu an debriyaj yine düştü.
Şimdi onu kontrol edeceğiz. Neden düştüğüne bakacağız. Debriyajımızı görüyorsunuz. 10 numara. Aracımızın alt ve üst merkezleri değişti. Değişen merkezimizin bir adeti burada arkadaşlar. Şu gördüğünüz beyaz parça. Değişim esnalarını çekemedim çünkü bir tane Tofaş Doğan aracımız var. Çanakkale'den geldi. Aracın motor yapıldığı söylenmiş ama ne yazık ki motoru açtıktan sonra her şey apaçık ortaya çıktı. Yakında kanalımda yayında olacak. Onu da izleyin. Şu an bir aracımızı yıkamaya götüreceğiz. Yıkattıktan sonra araç sahibine teslim edeceğiz. Aracımız güzelce yıkandı. Araç sahibi geldi şu an, Ercan Usta son uyarılarını yapıyor. Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yok. Hizmetin kalitesi zaten tartışılmaz. Herkese tavsiye ediyorum ULUDAĞ Otomotiv'i.
Teşekkür ederiz abi.
Aracınızı güvenle emanet edebilirsiniz.
Allah razı olsun. Kesene bereket, ayağına sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Her zaman gel buyur. Bir şey olur. İşimizin her zaman arkasındayız. Kendi yaptığımız işle alakalı bir problem oldu mu 5 kuruş almadan yine aynı işçiliği yaparız. Başka bir problem olsa da yardımcı oluruz her zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ayağına sağlık. İyi günler abicim.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.